Yine size analizlerde bulunalım. Mehdi konusu hakkında. Mehdi'nin saklanma olayı veyahut da Mehdi'nin Mekke'ye geçmesi, Mekke'den kaçması, Medine'ye geçmesi, Medine'den kaçması, Kufe şehrindeki olaylar hadis ve rivayetlerde özellikle Şia hadislerine geçiyor. Bunları ele alacağız, analiz yapacağız. Yok, Şia hadislerine güvenilmez. Valla Said Nursi Şia hadisleri güvenilmez diye bir şey söylemedi. Kufe şehrinin analizini yaptı mesela Said Nursi. Hazreti Ali dönemindeki Kufe şehri. Hilafet şehrinin, hilafet ülkenin merkezi. Yani bugünkü Kufe şehirleri artık Ankara oldu. Veyahut da Bağdat oldu. Veyahut da Suriye'deki Şam oldu. Bu tarz başkentler. Mehdi'nin Kufe'den icraat yapması, yani başkentlerden icraat yapması, yani ülkedeki idareye katkıda bulunması. Bu da bize gösteriyor ki ilerleyen yıllarda, özellikle bu yıllarda değil, minimum altı yedi yıl sonra veyahut da daha fazla yıl sonra Mehdi'nin Müslüman ülkelerindeki başkentlerde mevcut idarecilerle işbirliği yapabilecek. Bak buradaki önemli olan detay nedir? İşbirliğidir. Çünkü Mehdi bizzat yöneticilerle veyahut da bir ülkeyi yönetmeyecek. Zulkarneyn insanıdır. Zulkarneyn dediğimiz karakter tüm dünyada özgürce dolaşabilen bir karakter. Veyahut da Süleyman Aleyhisselam'ın durumu farklıydı. Yani kendi topraklarında yöneticilik yapan bir karakterdi. Mehdi Zulkarneyn'e benzeyecek bu yönüyle. Ve Süleyman Aleyhisselam'a olan benzerliği nedir? Süleyman'ın Belkıs ile olan kısası, yani Mehdi'nin yöneticilerle olan ilişkisi diyelim. Veyahut da Mehdi'nin Mekke'den kaçması, Medine'ye sığınması, Medine'den kaçması, Mekke'ye gitmesi veyahut da batılı ülkelere gitmesi. Veyahut da Mehdi'nin saklanma olayı. Sufyan ortaya çıkar, Mehdi saklanır. Hadisler analiz etmeden anlayamazsınız. Sufyan ortaya çıkar, Mehdi saklanır. Peki Mehdi neden görünmez? Neden saklanır? Birebir böyle bir yere mi insanlar görmeyecek, ben bu o yerde saklanayım? Mehdi böyle bir karakterde değil. Mehdi zaten lider bir karakter. Çocukluğunda da gençliğinde de fark etmiyor. Allah katında elçilerin önceki hayatlarıyla sonraki hayatları fazla değişkenlik göstermiyor. Sadece Mehdi'de durum biraz farklı. Çünkü onda ismet esması yok. Yani günah işleyebilme potansiyeli var. Ancak önceki hayatında, yani ona Mehdilik verilmeden önceki hayatında gelip de bir tane siyasetçinin amigoluğunu yapmaz. Veyahut da sabahtan akşama kadar bir tane şeyhin dibinde oturmaz. Bu elçilere yakışmaz. Mehdi'ye de yakışmaz. İnsanlar kendilerine yakıştırıyor, zannediyor ki Mehdi de bu duruma gelecek. Bu durumda olacak. Toplumun böyle saçma sapan görüşleri var. Veyahut da gelenek göreneklerine bakıyorlar, zannediyor ki Mehdi de böyle bir karakterdir. Yok, Mehdi veyahut da önceki elçiler, önceki peygamberler genelde devrimcidir. Yani bir devrimle toplumun Yaptıkları veyahut da işledikleri şeyi değiştirmek isteyen karakterler. Yenilikçi, yani gelenekçi değiller. Şimdi Mehdi'nin saklanma hadisesi. Mehdi görünmeyecek. Yusuf Aleyhisselam'a olan benzerliği. Bu birinci analiz. Yusuf Aleyhisselam birebir kendi isteyerek hapse girdi. Mehdi'de durum bu şekilde cereyan olmayacak. Yani Mehdi bilerek isteyerek hapse giremez zaten. Hiçbir devlet bunu kabul etmez. Şu anda mesela desen ki ben hapse girmek istiyorum. Senin isteğini reddederler ve seni ha- şeye yatırırlar. Deli hastanesine. Hiçbir devlet bunu kabul etmez. Suç işlemen gerekiyor ki hapse girebilsin. Mehdi böyle bir karakterde değildir. Yani buradaki analiz onun çevresinden kopması veyahut da insanlardan kopmasıdır. Zindan hayatı buna benzerdir. Yani Mehdi'nin saklanması. Ancak Mehdi'nin saklanma hadisesindeki asıl analiz bu değildir. Mehdi'nin etki ettiği alana bakacağız. Çünkü Mehdi bir şeyi simgeliyor. Sufyan bir şeyi simgeliyor. Sufyan kandırmayı simgeliyor. Deccalliği simgeliyor. Münafıklığı simgeliyor. Adaletsizliği simgeliyor. Fuhşiyatı simgeliyor. Mehdi neyi simgeliyor? Tevhidi veyahut da imanı ve en önemlisi de adaleti simgeliyor. Mehdi demek adalet demek. Yani Sufyan ortaya çıkar, adaletsizlik ortaya çıkar. Ve Mehdi'nin temsil ettiği figür, yani adalet görünmeyecek, saklanacak. İşte Mehdi'nin asıl saklanma analizi budur. Veyahut da Mehdi'nin Mekke'ye kaçması. İnsanlar zannediyor ki böyle yedi alim Mehdi bulacak. Mekke'den kaçacak, Medine'ye gidecek. Yedi alim kim ki Mehdi bunlardan çekinsin. Mehdi lider karakterdir. Bunlardan çekinmez. Şimdi Mekke hadisesini analiz edelim. Mekke iki tane şey simgeliyor. Bir tanesi birebir Mekke şehrini simgeliyor. Bu birinci analiz. Zaten birinci analizini herkes yapar. İkinci analiz nedir? Mekke'de bir mücadele başladı. Bu mücadele ilk kimle başladı? İbrahim Aleyhisselam'la. Sare ve Hacer arasındaki kıskançlık. İbrahim Aleyhisselam Hacer ile çocuğunu yani İsmail Aleyhisselam'ı Mekke'ye bıraktı. Oradan geçti. Ve orada bir şey oluştu. Orada Hazreti Hacer Safa ile Merve tepelerinde gidip geldi. Bir şeyi simgeliyor. Sen o simgelediğin şeyi bulman gerekiyor. Mekke'nin öneminden bakman gerekiyor. Mekke'de bir şey var. Tevhid hareketi var. Tevhid hareketi ilk kimle başladı? İbrahim Aleyhisselam'la başladı. Bak, Hazreti Nuh'la başlamadı. Adem Aleyhisselam'la başlamadı. Veyahut da önceki arasındaki peygamberlerden başlamadı. Tevhid hareketi Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerle sabittir. İbrahim Aleyhisselam'la başladı. Yani Mekke'deki Kabe'nin oluşmasıyla.
Ve bu tevhid hareketinin en üstün, en böyle gösterişlisini Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yaptı. Yani Mekke'de tevhid mücadelesi başladı Ebu Cehil'le. Ve Mekke'ne, Mekke'ye inen ayetlere baktığımız zaman tevhid ağırlıklı ayetler ve kebair günahların yok edilmesi. Yani Mekke'de şeriat bazlı ayetler inmedi veyahut da ahlakla ilgili fazla ayetler inmedi veyahut da böyle buna yakın ayetler inmedi. Genelde tevhid ile ilgili ayetler indi. Yani Mehdi'nin Mekke'ye gitmesi, tevhide sığınması, tevhid mücadelesine başlaması demektir. Mekke'den kaçması, Medine'ye gitmesi. Medine neyi simgeliyor? Sistemi simgeliyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Medine'de sistem kurdu. Mekke'den tevhid mücadelesine başladı ve orada baskı yedi. Ondan sonra Medine'ye geçti. Mehdi Mekke'ye sığınır. Yani tevhid mücadelesini başlatır peygamber gibi. Ve bir baskı yiyecek. Yedi alim yavaş yavaş onu fark edebilecek. O yedi alimin analizini de önceki videolarda verdik. Ve ondan sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gibi yapacak. Medine'ye gidecek. Ancak peygamberin Medine'si Yesrib'ti. Yani hadislerde geçen Medine'nin asıl anlamı şehirdir. Büyük şehirdir. Peygamber döneminde veyahut da hadisin e, vurgulandığı dönemde Medine diye bir kent yoktu. Yesrib vardı. Medine galiba Hazreti Ömer zamanında ortaya çıktı. Ha bazıları diyor ki yok Medine ondan sonra, ondan önce de geldi, yok. Hazreti Ömer zamanında galiba Medine oluştu. Yani Yesrib'in adı Medine oldu. Hadis Yesrib'den bahsediyordu. Medine'den bahsetmiyordu. Medine büyük şehir demek. Yani peygamberin Medine'de sistem kurması, Mehdi'nin Medine'ye sığınması, Medine'ye kaçması, yani bir sistem inşa etmesi. Peki bunlar nasıl oluşacak? Önceki elçiler veyahut da önceki peygamberlere bakmamız gerekiyor. Veyahut da gözümüzün önünde cereyan eden fitnelere ve fitnelerin, fitnelerin en büyüğü olan Deccal fitnesine bakmamız gerekiyor. Yani Deccal bir anda ortaya çıkıp da bir sistem kurmadı. Deccal'in kendi sistemi var. Mesela dünya çapında şu anda. Fakirler daha da fakirleşiyor. Zengin daha da zenginleşiyor. Orta kısım yok ediliyor. Bu Deccal'in sistemidir. Bu sistem yıllar önce başladı. Duhan alametiyle, Sad'ın Duhan alametinde ne diyor? Size bir Resul geldi. Ona deli dediniz. Ayetlerimizi açıklayan, göğün açık bir duman getireceği günü bekle. Yani bu yıllarca süren bir ayetten bahsediyor. Bir etkiden bahsediyor. Sanayi devriminden sonra. Özellikle İslam ülkelerin kepaze olması.
Duman gökyüzüne salındı. Üretime değer vermediler. Ayetlerin sonunda da dikkat çeken bir ayet var. Ondan sonra yani azap onlara kısa süreliğine kaldırıyor. Ne diyor? Biz bu azabı size kısa süreliğine kaldıracağız. Ondan sonra yine eski halinize döneceksiniz. Yani duman böyle birebir ortaya çıkan bir duman falan değildir. Bu uzun süre etki eden ve Mehdi döneminde etkisi kırılan ve ondan sonra Mehdi'nin vefatından sonra veyahut da etkisinden sonra tekrar dumanın etkisi başlayacak. Yani eski halinize geri döneceksiniz. Yani İslam ülkelerindeki kepazeler yine üretime değer vermeyecek. Yine kerametlere başlayacaklar. Yok, şeyhimiz keramet getirecek. Kerametle insanları iyileştireceğiz. Böyle bir şey yok. İnsanları tıp ile iyileştirebilirsin. Bilim ile. Allah o bitkileri boşu boşuna yaratmadı. O bitkilerin bir karışımında bir şifa var. Senin şeyhin elini vuracak, iyileşecek. Dini istismar ettiler. Sağdan Deccal'e tabi etmiş bin alim. Bunlar bilerek Deccal'e bağlanmadı. Deccal'in sistemi var. Firavun'un sistemini kullanıyor. Deccal'in yaptığı şeyleri iyi gibi gösterecek olan bir sistem olması gerekiyor. Bu sistem Firavun döneminde sihirbazlar yapıyordu. Algıyı değiştiriyordu. Yani bu zamanda sosyal medya veyahut da geleneksel medya, yani televizyon, Deccal'in algısını değiştirecek. İnsanların algısını değiştirerek Deccal'e bağlattıracak insanları. Deccal neyi simgeliyor? Kandırmayı. Yani zengini de daha zengin yapmayı vaat eden bir karakter. Sahte cennet. İnsanlar da bu sahte cennete veyahut da sahte ilahlığa kanarak Deccal'in cehennemine giriyor veyahut da kendini ahiret gününde kaybedenlerden bulur. Yani hadislerde veyahut da e, rivayetlerde bazen birebir olaylardan bahseder. Bu birebir şahıs demek ama bazen birebir olaylardan bahsetmez. Bunu tevil ettirmen gerekiyor, analiz etmen gerekiyor. Bu birebir Mehdi'nin bıraktığı veyahut da etki ettiği alan demektir. Yani o nurcuların anlamadığı şey sistem. Az önce sistem neydi mesela? Mehdi'nin saklanması. Mehdi'nin sistemi saklanıyor. Mehdi'nin kendisi saklanmıyor. Mehdi'nin sistemi nedir? Adalettir. Adalet saklanacak, Sufyan çıkacak. Adaletsizlik gelecek yani. Çünkü peygamberin hadisine baktığımız zaman mesela Deccal'den daha büyük fitne yok, tamam. Şimdi peygamberin başka hadisleri de var. Benden sonra halifeler gelecek. Yani dört halife. Ondan sonra işte böyle böyle devam eder. Padişahlar, padişahlardan sonra zulüm dönemi başlayacak diyor. Cebir dönemi. Zalimlerin dönemi. Demek ki Deccal diye bir karakter böyle baştan aşağı ilahsal özellikle bir karakter yok. Zalim bir idareci veyahut da zalim dünya çapındaki bir karakter. Deccal budur. Ve ondan sonra Mehdi'nin döneminden bahsediyor sana. Yani Deccal sistemi insanlara etki eder.
Sistemden kaçış, Mehdi'nin saklanması, Mehdi'nin Mekke'den gitmesi, Medine'ye kaçması, Mekke'den kaçması, bunları farklı anlamak gerekiyor. Birincisi, tehdit ile ilgili bir şey varsa tamam, bu doğru olur. Yani hadislerde Mehdi'nin hayatıyla ilgili, tehditsel ile ilgili bir şey varsa doğru. Çünkü bu aynı zamanda Hazreti Musa'nın başına geldi. Musa Aleyhisselam Firavun'un korkusundan Medyen'e geçti. Medyen'e kaçtı. Bu doğru. Burada tehdit ile ilgili bir şey var. Ama hadislere baktığımız zaman bu tehdidi göremiyoruz. Bu tehdit ne zaman oluşur? Mehdi'nin çocukluk ve gençlik yıllarında. Burada Mehdilik alındıktan sonra artık tehdidin sona ermesi gerekiyor. O korkunun bastırılması gerekiyor. Musa Aleyhisselam süreyi tamamladı. sekiz veya da on yıllık bir süre. Şuayb Aleyhisselam'ın yanında. Ondan sonra Tur tarafından bir ateş gördü. Orada Musa Aleyhisselam Allah'la olan nidasında ne diyor? Ben korkuyorum diyor Musa Aleyhisselam. Allah ne diyor? Korkmana gerek yok. Yani Allah onun duygusunu bastırıyor. Artık Musa Aleyhisselam çıktı, mücadele yıllarına başladı. Mehdi'nin saklanma, kaçma olayları da buna yakındır. Saklanma olayları Mehdi'nin çıkışından önce olması gerekir. Ve çıkışından sonra artık Mehdi için saklanma, kaçma diye bir şey yok. Orada farklı bir olaydan bahsediyor ve o, o olayı seni analiz etmen gerekiyor. Yani Mekke'ye kaçması, Mehdi'nin Medine'den doğru yola gitmesi, Mekke bir şey simgeliyor, tevhidi simgeliyor. Tevhide kaçması, insanları tevhide davet etmesi ve tevhidden sonra Medine'ye kaçması, yani sisteme yüklenmesi, sistem kurması, Mehdi'nin sistemi, yani üç yüz on üç kişilik bir ordu veyahut da meleklerin ona yardım etmesi. İşte Mehdi'nin hadislerine geçen saklanma veyahut da kaçma hadisesi bu şekildedir. Yani bu şekilde analiz edebiliriz. Bizim dediklerimizi ne bu ülkedeki insanlar veyahut da ne diğer ülkelerdeki insanlar analiz edemez. Çünkü bunlarda analiz etme yeteneği yok. Birebir olayları aktarıyor. Veyahut da fantezi dünyasına seni sokuyor. İki şekilden biri. Ya olayları çok abartıyor, seni fantezi dünyasına sokuyor ya da birebir anlatıyor. Bu da Allah'a hakarettir. Fantezi dünyasına sokuyor. Yani öyle bir şey anlatıyor ki Mehdi böyle az önce az önceki videolarda dediğimiz gibi mesela gökyüzüne bir şey oluşuyor, bu Mehdi alameti diyorlar. Yanlış. Gökyüzüne her oluşan şey ne Mehdi ile ilgilidir ne peygamberlerle ilgilidir. Bu fantezi dünyasıdır. Kendi fantezi dünyalarında yaşıyorlar. Mehdi'ye nurlu bir kadın gelecek, yok nur olacak, yok şey olacak. Ya ne nuru, ne saçmalıyorsun? Gerçek bir dünyada yaşıyorsun ve Mehdi dediğimiz karakter günah işleyen bir karakter. Günah işleyen bir karakterin nurla ne alakası var? Fark edilmemesi gerekiyor olayların.
Sen neden şu anda acı çekiyorsun? Neden başka ülkelerde biraz daha rahat yaşayabiliyorsun da Müslüman ülkelerinde bu rahatlık sana gelmiyor? Gerçeklikle ilgili. Fanteziye kaçmayın. Bunu genel olarak insanları zehirlettirdiler. Özellikle bu İsmail Ağa tarikatı, Cübbeli başta olmak üzere veyahut da diğer e, İhsan Şenocak olsun, Nurettin Yıldız, Mehmet Yıldız, Hayalhanem kanalı, Sözler Köşkü kanalı veyahut da diğer kanallar. Zaten aslında bu da bizim istediğimiz bir yöntem. Bunlar yanlış dini anlatıyorlar. Yanlış dini anlatınca insanları cehenneme götürecekler bunlar. Ve bu sayede inşallah biz kurtulmuş oluruz. Çünkü biz peygambere bakıyoruz. Peygamber gelip de Ebu Cehil'den korkup "Aa, Gassal'ı anlatalım, Gassal bize önemli bir şey anlatacak" demedi. Peygamberin tebliğ metodunda böyle bir şey yok. Önceki peygamberlerin tebliğ metodunda da böyle bir şey yok. Önceki peygamberler veyahut da peygambere baktığımız zaman sürekli bir güçlü kişiyle muhatap oldular. Veyahut da İsmail Ağa tarikatının saçmalıkları sabahtan akşama kadar dillerinde namaz bitmiyor. Bu ne namaz sevdasıdır ya. Zaten peygamberin hadisine bahsettiği gibi ahir zamanda bir cemaat türeyecek. Namaz kılacaklar. Öyle bir namaz kılacaklar ki siz kendi namazlarınızı onun namazları yanında hafife alacaksınız. Böyle bir cemaat işte. İsmail Ağa tarikatı. Ama iman onların boğazlarına geçmeyecek. Yani Kur'an okuyacaklar ama Kur'an'daki hakikat onlara gelmeyecek. Neden gelmeyecek? Bunlar da Kur'an-ı Kerim'e iftira attılar. Tefsirsiz okumayın diye. Hatta bazıları haddini de aştı. Kur'an-ı Kerim'i tefsirsiz okumak kafirliktir dediler. Yani Allah'a hakaret ettiler. Açık ayet geldi, açık ayeti anlamak istemiyor. İşine gelmiyor. Çünkü o öyle pis bir ortamda yaşıyor ki insanları da pis ortamına çekiyor. Bu yüzden Kur'an-ı Kerim'i tefsirsiz okumayın diyorlar. Özellikle bu ülkedeki tarikat cemaatler. Çünkü diğer ülkelere de bakıyorum böyle bir şey yok yani. Bu ülkedeki tarikat veyahut da cemaatler veyahut da dini anlatan insanlardaki gibi. Böyle Kur'an-ı Kerim'i tefsirsiz okumayın diyen insanlar çok az. Zaten Mehdi nerede çıkar? Müşriklerin fazla olduğu yerde veyahut da Kur'an-ı Kerim'i hafife alan, böyle Kur'an-ı Kerim'i tefsirsiz, tefsirsiz okumayın diyen insanların olduğu yerden çıkar. Çünkü Mehdi'nin mücadele edeceği alimler olacaktır. yetmiş bin alim Mehdi'ye karşı çıkar. İşte bunlardır. Kur'an-ı Kerim'in mealle okunmasına karşı gelenlerdir. Yine bütün bu söylediklerimizin en doğrusunu Rahman bilir.